Süslü, kocaman sürmeli gözleri, kınalı uzun tüyleriyle mahallenin en güzel kedisiydi. Ağaçlarla, çiçeklerle dolu geniş, aydınlık bir bahçede yaşardı. Süslü kendinden başka kimseyi beğenmezdi. Bütün gün ağaçların altında, çiçeklerin arasında yan gelir yatar, gururla tüylerini yalardı. Karnını doyurmak için avlanan bir kedi görse, "Miau, nasıl da yiyebiliyorlar öyle kötü şeyleri hiç anlamıyorum," diyerek küçümserdi. Günlerden bir gün Süslü yine yalnız başına bahçede güneşlenirken kocaman bir kamyon gürültüyle yaklaştı. Evin önünde durdu. İnsanlar telaş içinde sağa sola koşuştular. Bir şeyler taşıdılar. Sonra da ortadan kayboldular. Süslü neler olup bittiğini anlayamadı. Akşam olup karnı acıkınca her zaman yaptığı gibi arka bahçeden geçti. Mutfak kapısına yaklaştı. Kibarca ayaklarının üstünde yükseldi, kapıyı tırmaladı. En tatlı sesiyle "Miyav, miyav, çok acıktım, kimse yok mu?" diye seslendi. Ev karanlıktı. Ne ışık yandı ne de kapı açıldı. Süslü, "Bir yere gitmişlerdir. Nasıl olsa gelirler," diye düşündü. Bahçenin bir köşesine çekildi, kıvrılıp yattı. Az sonra mahallenin kedileri sokak lambasının altında toplandılar. Bir yandan heyecanla gün içinde yaptıklarını anlatıyorlar, bir yandan da avladıklarını paylaşıyorlardı. Süslü yattığı yerden doğruldu, kimseye görünmeden bir süre onları izledi. Bu arada iki çocuk ellerinde akşam sofralarından artan yemeklerle yaklaştı. Etrafa mis gibi yemek kokuları saçıldı. Süslü merakla biraz daha sokuldu. Köfteler, dolmalar, makarnalar, tavuk parçaları neler neler yoktu ki. Zavallı Süslü'nün açlıktan midesi kazınıyordu. Yemekleri görünce ağzının suyu aktı, yutkundu. Davet bekledi ama kimsenin ona aldırdığı yoktu. Bu durum Süslü'nün çok ağrına gitti. "Miau, ben onlar gibi sokak kedisi değilim. Kibar, asil bir kediyim. Böyle yalaşık bulaşık yemek artıkları midemi bozar benim. Hem zaten son zamanlarda kilo almıştım. Bu akşam yemesem de olur," diyerek kuyruğunu havaya dikti, hemen oradan uzaklaştı.
Süslü ertesi günde, daha ertesi günde aç kaldı. Kapılar, pencereler sıkı sıkı kapanmış, ev sessizliğe gömülmüştü. Ne gelen vardı ne de giden. Günler geçerken Süslü'nün umutları kırıldı. Artık mutfak kapısına da uğramıyordu. Akşamları el ayak çekilince gizlice sokak lambasının altına gidiyor, mahallenin kedilerinden geriye kalan bir şey bulursa sevinçle midesine indiriyordu. Zaman geçti. Süslü iyice zayıfladı. Tüyleri canlılığını, parlaklığını kaybetti, dökülmeye başladı. Zavallı Süslü tanınmaz haldeydi. Günlerden bir gün Süslü yine bahçede miskin miskin yatarken tanıdık bir gürültü duydu. Evin önünde kocaman bir kamyon duruyordu ve insanlar heyecanla yine bir şeyler taşıyorlardı. Yattığı yerden doğruldu. Tam döndüler, zor günler geride kaldı, kurtuldum diye sevinirken başucunda beliren canavar gibi bir köpek hırlayarak dişlerini göstermez mi? Süslü korku içinde yerinden fırladı. Arkasına bakmadan koşmaya başladı. Koştu, koştu, koştu. Neyse ki sonunda canavar köpek yorulup peşini bıraktı da canını kurtardı. Süslü soluk soluğa kalmıştı. Derin bir nefes aldı. Etrafına bakındı. Daha önce hiç bu kadar uzaklara gitmediği için nerede olduğunu bilemiyordu. Burası Süslü'nün yaşadığı mahalleye hiç benzemiyordu. Bütün evler çok büyük, bütün bahçeler çok güzeldi. Hangi kapıya yaklaşsa ya canavar gibi bir köpek hırladı ya da kendini beğenmiş bir kedi "Miyav, git buradan pis sokak kedisi" diyerek onu tersledi. Zavallı Süslü yorulmuş ve acıkmıştı. Ama daha da önemlisi kalbi çok kırılmıştı. Kendini yalnız ve değersiz hissediyordu. Başı yerde, kuyruğu bacaklarının arasında, ağlaya ağlaya nereye gittiğini bilmeden yürüdü, yürüdü, yürüdü. Ortalık kararmak üzereydi. Hurda arabalar ve bir sürü eski püskü işe yaramaz atığın bulunduğu bir alan gördü. Süslü, işe yarar, dişe yarar bir şey bulurum umuduyla o tarafa yöneldi. Miyav, miyav, ben serseri değilim, miyav. Nedir bu başıma gelenler? Çok yalnızım, miyav. Çok mutsuzum, miyav. Süslü bir ağacın altında yere uzanmış, burnunu otların arasına sokmuş, ağlayıp sızlarken birden gözünün önünde dans eden bir böcek gördü. Bir pençede böceği yakalayarak ağzına attı.
Diye keyifli sesler çıkararak yedi. Avlanmak hoşuna gitti, kendiyle gururlandı. Miau! Bir kere başardımsa yine başarabilirim, dedi. Yattığı yerden kalktı, kulaklarını dikti. Vücudunu yay gibi gerdi. Bütün dikkatini toplayarak etrafı gözlemeye başladı. Her kıpırtının üstüne atladı. Her attığı pençede yeni bir av yakaladı. Karnını bir güzel doyurdu. Aradan günler geçti. Süslü kendi başına yaşamayı öğrendi. Aç değildi. Açıkta değildi ama yine de kendini mutlu hissetmiyordu. Sonunda eski mahallesini bulmaya karar verdi. Ertesi sabah erkenden hazırlanıp yola çıktı. Bütün gün dolaştı. Süslü o kadar yorulmuştu ki bir adım daha atacak hali kalmamıştı. Akşam olmak üzereydi. Birden yolun ortasına paldır küldür bir çöp bidonu yuvarlandı. Ardından yıldırım gibi bir kedi geçti. Kedinin ardından görenin kanını donduran canavar gibi bir köpek koşuyordu. Neredeyse eziliyordu Süslü. Hem korktu hem çok sevindi. Köpeği tanımıştı. Günler önce peşine düşerek onu mahallesinden uzaklara süren köpekten başkası değildi. Süslü, en iyisi burada bekleyeyim. Nasıl olsa yorulunca geri dönecek. Onu takip eder yolu bulurum, diye düşündü. Çok geçmeden Süslü'nün düşündüğü oldu. Canavar köpek dili bir karış dışarıda ağır ağır dönüyordu. Ortalık kararırken Süslü'nün yüreği aydınlandı. İşte eski mahallesindeydi ve özlediği her şey tıpkı eskisi gibi yerli yerindeydi. Mahallenin bütün kedileri her zaman olduğu gibi sokak lambasının altında toplanmışlardı. Keyif içinde akşam sofralarından artan yemekleri paylaşıyorlardı. Süslü bu kez davet beklemedi. Yanlarına yaklaştı. O da kendi avladıklarını ortaya koydu. Başından geçenleri bir bir anlattı. Daha önceki kötü davranışları için herkesten özür diledi. Süslü o günden sonra bir daha şımarıklık ve tembellik yapmadı. Arkadaşlarıyla iyi geçindi. İyi bir kedi olmak için patisinden gelenin en iyisini yaptı. Eskisinden de daha güzel oldu.